Merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Ben de Mert.
Bugün sizlere bu kanal isminin değişmesi hakkında konuşacağız sizlerle.
Aynen öyle. Kaan, sen ne diyorsun ilk önce bu kanalın isminin değişmesine?
Bence iyi oldu. Yani kanalizasyon diyorduk. Yani kanalizasyon pis.
Ha. Çok iyi oldu, çok da güzel oldu.
Lan. Aynen öyle. Çok güzel oldu bence. K M oyundanın yanında. Kanalizasyon ne ki? Sen, yani sen ne düşünüyorsun?
Değil mi yani? Bence kanalizasyondan herkese merhaba demek biraz
<laughs> Tuhaf.
garip yani.
Aynen.
Aynen öyle. Millet kanalizasyonda mısın filan. Millet dediğim arkadaşlar <laughs> kanalizasyonda mı konuşuyorsunuz filan. Eşyamız kanalizasyona düştü. Bulduğunuz bu şakaları <laughs> kötüydü yani.
Aynen. Düşünsene.
Haberlere çıkıyoruz. Kanalizasyon düşen çocuğu Mert ve Kaan bulsun.
<laughs> Güzel. K M oyunda yani bugün bize bir ilham geldi.
Oğlum, yani ha, aynen öyle. Zaten ismimizden de belli olduğu gibi Kaan ve Mert oyunda yani hiç yoktan kanalizasyondan iyidir.
Aynen. Hep oyundayız zaten.
Yani bizce, bizce öyle. Bizce doğru dedim değil mi?
<laughs>
<laughs>
Bence güzel.
Bence de. Yani gameplay videoları da geliyor.
Aynen. Sen zaten Battlefield'ın e, multisini çekiyorsun. Ben de Medal of Honor çekeceğim işte. Warfighter.
Aynen öyle arkadaşlar ya, bu Battlefield'de sorun mu oldu bilmiyorum. Acaba öyle mi? Görüntü kalitesi nasıl?
Güzel, ben izledim.
İyi o zaman.
Ya ben beğendim yani.
Sen beğenebilirsin oğlum.
<laughs> O espri zaten beni bitirdi. Göz şat var ya.
<laughs>
<laughs> Neyse.
Aynen, kısa keselim, öz olsun.
Aynen öyle.
Ee, ne diyelim, hadi abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.